Evet, bugünkü konumuz bariyer sensörü. Evet, bariyer sensörü. İki çift sipariş ettik. Kutu açılımına bakıyoruz. Kutu açılımında evet iki tane alıcı ve verici. Evet, alıcı ve verici. Ee, bariyer sensörümüz dış mekanlarda çalıştığı için iki tane contası. Evet. İki tane contası. Contayı e, uygun montaj vidaları. Bariyer sensörümüzün e, duvara montaj ve kendi arasındaki montaj vidaları. Bu su almasını engellemek için buradaki kanala yerleştiriyoruz. Bağlantılarını yaptıktan sonra kapatmadan önce kanala yerleştirdikten sonra bağlantılarını yapıyoruz. Dedik birisi alıcı, birisi verici. Bu ana modül röleli. E, burası e, karşı e, verici alıcı modül. Karşı duvara monte edilecek. Bu da ana modül. Bu karşı duvara monte edilen e, modülün üzerinde iki tane giriş çıkışı var. Burası eksi, burası artı. En az minimum on iki volt, yirmi dört volta kadar çalışabiliyor. Ee, evet, buradan paralel çekeceğiz buradan. Artı eksi, artı eksiden buraya paralel çekeceğiz. Burası röle kontakları. Röle kontaklarına kaç volt verirsek onu kontrol ediyor. Gördüğünüz gibi. Evet, röle kontaklarımız. Burası e, yardımcı modül. Bu ana modül. Ana modülün beslemesi yardımcı modüle de gidecek. on iki veya yirmi dört volt. Röle kontaklarımız e, nasıl girerse o şekilde çıkıyor. Evet arkadaşlar. E, bu seri bağladık. Paralel bağladık. Artılar eksileri. Artılar artıya, eksiler eksiye bağladık. Evet, bu şekilde sistemimizin artıları eksilerini bağlamış olduk. Evet, artı eksiye dikkat ediyoruz. Eksiler eksiye, artılar artıya bağlanacak. Şimdi buraya artı on iki volt vereceğim. Bunu karşılıklı bu şekilde koyacağız. Aradan bir engel geçtiği vakit rölemiz aktif olacak. Evet arkadaşlar, rölemize bir tane led bağladık. Evet, bariyer sensörümüz birini görmezse led yanıyor. Buradaki jumper'dan ledin açık veya kapalı olup tersini yapabiliyoruz. Evet, şimdi engel geldi araya, söndü. Bıraktık, yandı. Yani görünce, görünce yanıyor. Evet, birbirini görünce yanıyor. Kapattım, söndü. Gördü, yandı. Kapattım, söndü. Evet. Bariyer sensörümüz bu şekilde çalışıyor. Şimdi jumper'ı ters çevirdim. Gördüğünüz gördüğü vakit lambamız yanmıyor. Kapandığı vakit lambamız yanıyor. Yani bu da diğer çalışma konumu. Şuradaki jumper'dan oluyor diğer çalışma konumu. Evet. Bunu akıllı merdiven aydınlatması yürüyüş yollarında on beş metreye kadar birbirini görüyor. Bu şekilde akıllı merdiven aydınlatması veya yürüyüş yolu akıllı cihazımızı kontrol edebiliyoruz.
Bariyer sensörünün akıllı merdiven aydınlatmasına uygulanması. Şimdi bariyer sensörümüzün e, bağlantılarını yapıyoruz. Artı eksi on iki voltları geçirdik. Buradaki ana modüldeki ana modüldeki e, artı eksi bağladıktan sonra artıdan rölenin kom ucuna yirmi iki kiloluk direnç bağlıyoruz. E, sensör biri veya sensör ikiye giden ucunu da rölenin e, diğer ucuna, out ucuna bağlıyoruz. Evet, yirmi iki kilo ohm buraya da out ucuna bağlıyoruz. Evet, bariyer sensörü genelde her yerden alıyor. Elimi getirdim. Bakın, sistem direkt çalıştı. Evet. Bu bariyer sensörünün önünde engel olduğu sürece sistem tetik alır. Olmazsa tetik almaz. Ee, buradaki e, jumper diyoruz buna. Jumper'ın konumu bu konumda olacak. Orijinalde bu tarafta geliyor. Siz bunu bu tarafa alacaksınız. Böyle tuttuğum vakit bu tarafa alacaksınız jumper'ın konumunu. Yani röle ters çalışsın. Yoksa sürekli tetik alır. Evet, gördüğünüz gibi sistem sorunsuz çalışıyor. Güle güle kullanın. İyi günler.